Cümleten selamünaleyküm değerli dostlar. Kırıkkaleli Furkan ile Oyun Kuşu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet dostlar, ee, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün şöyle damızlık kümeslerimizin bir son durumuna bakacağız dostlar. Güzel yavrular çıktı. Bomba yavrular aldık. Olumsuzluklar da var. Ee, işte az önce bir olumsuzlukla daha karşılaştık. Yani kümesi açar açmaz tutmuş yumurtalardan biri aşağı düşmüş. Yani nasıl düşürüyorlar onu da anlamış değilim. Küfretmemek elde de değil. Yani yapacak bir şey yok. Ee, yani bunu nasıl beceriyorlar? O yuvalığın içinden o yumurtayı nasıl aşağı atıyorlar? Bir türlü çözemedim. Yumurtanın bundan önceki o aynı kuşun yumurtası ee, geçtiğimiz videolarda da biri kaybolmuştu. Ee, biri de şimdi aşağı düşmüş. Daha tutmuş yani böyle e, yumurtalar tutmuş. Ee, şimdi onlara bakacağız dostlar. Videoya geçmeden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdi videoya geçelim. Ee, bu dumanlı atmacanın vurduğu dumanlının son durumunu paylaşacağım sizlerle. Şöyle bakıyorum, yani yazık olmuş yumurtaya. Öyle sinirleniyorum, öyle sinirleniyorum ki. Yani nasıl beceriyorlar bunu onu da anlamıyorum. Ya o yuvanın içinden o yumurtayı nasıl düşürürsün ben çözemedim gitti ya. Ya anlamadım. Her neyse, şöyle kuşlarımızı dışarıya bir çıkartalım dostlar. Ee, yalnız kuşları dışarı çıkartmadan önce şu dumanlının yarasına tekrar sizle birlikte bir bakalım. Son durum ne nedir? Ondan sonra videoya devam ederiz. Evet dostlar, dumanlımızın son durumu böyle. Şöyle yaraya bir bakıyorum. Bu taraftaki morluk geçmiş. Hemen şu tarafına bakıyorum. Evet, burada da yarası çok güzel kapanmış dostlar. Şöyle siz de bakarsanız bakın. Yara kapanmış. Dumanlımız kendine geldi maşallah. Şöyle. Çok güzel. Şimdi asıl sürpriz. Ee, bunu hatırlıyorsunuz. Ee, kızgınlığa girmişti bu kuş. Nenesine vurmuştum. Şimdi yumurtalar da çıktı. Çok güzel iki tane yavru aldım. Allah nazarlardan saklasın. Ee, şimdi yavrular da gösteririm size. Daha çok küçükler. Şöyle bunu şöyle bir bırakalım. Maşallah dumanlımız kendine geldi. Ee, bir ikincisi de şöyle arsadan geliyorum ben şimdi. Ali abinin oradan. Nidazol aldım. Ee, Nidazol Videoda Gökhan abinin de belirttiği gibi böyle iç hastalıklarında iyi oluyor. İşte e, iç çiçek, kursak mantarına e, iyi gelen bir ilaç. Yavruya kusan kuşlarda da genelde kursak mantarıyla karşılaştım ben. Hala da var mesela. Yani anne, yani yavruya kusan kuş su içtikten sonra böyle kafayı geriye doğru atıyor. Ben de kursak mantarından şüphelendim. Ya ilacın zararı yok, faydası var dostlar. O yüzden ee, hepsine ben bu ilaçtan şimdi vereceğim. Ee, bir cc, bir cc, bir cc, bir cc vereceğim. Yani faydası var, zararı yok. Yavruya kustukları için genelde yavrular kursak mantarında kurtulamıyor. Böyle suyu e, sindiriyorlar ama katiyen böyle kas katı kesiliyor. O da hayvanın ölümüne neden oluyor. Ben hiç o durumları yaşamamak için önden birer cc e, vereceğim kuşlara dostlar. Ondan sonra e, gelişmelerden parça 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 sizlerle paylaşacağız yani. Çok güzel yavrular aldık. Yani şu yumurtanın biri kırılmış. Şimdi birazdan ona da geçeceğiz. Yumurtayı da göstereceğim. Böyle et parçası şeklinde. Yani işte o, o folluğun içinden o yumurtayı nasıl e, beceriyorlar da düşürüyorlar aşağı. Hala anlamış değilim. Çözemedim. Şimdi kuşları bir dışarı çıkartıp devam edelim dostlar. Evet dostlar, şöyle kuşlarımızı dışarıya çıkarttık. Ee, şu uçurduğumuz boz dumanlı falan ee, yavru baktırdığım için iyi sıka girmiş. Yerden kalkamayacak durumda. Şu hemen şu kümesin kapısını bir kapatalım. Hayvanlara soğuk vurmasın. Bakın dostlar, bakın maşallah demeyi unutmayın. Bakın burada bir takım yavrumuz. Burada bir tane yavrumuz. Bunun bir kardeşi de öldü. Ölmüş daha doğrusu yani. Burada dumanlılarımızdan aldığımız bir takım yavru. Önemli olan dumanlılardan yavru almaktı. Ee, onu da aldık maşallah. Şimdi bu iki yavruyu Allah'ın izniyle sezona uçuracağız dostlar. Şöyle kuşlar da şuraya, şurada toprak var herhalde, deniz kumu var. Ee, tuzlu olduğundan dolayı hepsi doluyor buraya. Bakın şu dumanlımız sıka girmiş. İyi sıkta hem de yani. Bakın. Bakın. İyi sıka girmiş. Bu da Gökhan abiden aldığımız kuşlarımızın genel durumu bu dostlar. Şöyle. Şimdi şeyden de bahsedeceğim. Bir konu daha var. Geç. Geç toprak yiyin hadi toprak.
Şöyle buradaki taşı toprağı yemiyorlar. Gidiyorlar oraları eşeliyorlar. Gidin de taşınızı toprağınızı yiyin hadi. Geç. Geç. Evet şimdi dostlar şeyden bahsedeceğim size. Şu e, bozla hemen arkasındaki erkek bozla Ankara'dan Basri abiden gelen boz eş tutmuşlardı. Bakın şöyle yumurtayı da göstereyim size. Buraya düşürmüşler. Yumurta da çok güzel tutmuş. Yani şuradan şunun içinden, tamam mı? Nasıl nasıl becerdiler de oraya düşürdüler. Ya kavga ettiler ya da bir şekilde bir şey oldu yani, anlamadım, çözemedim. Yani buraya fare giriyor desem fare girmiyor. Fare girmiş olsaydı anlardım. Hani fare yumurtayı böyle yaptı desem imkanı yok yani. Hani fare sadece onu mu yaptı, bunu niye yapmadı? Anlatabiliyor muyum? İkisi de tutmuştu yumurtaların. Sağlık olsun. Birisi ziyan oldu. Şimdi ee, bu kümesin üstünde fare geziyor. Ama giremiyor. Normalde ilk başta giriyordu. Şu ızgarayı yapmadan önce şu tel yaptım ben, bakın buraya. Bunu yapmadan önce fare buraya giriyordu. Ve şu follukların arasına dışkısını bıraktığını görüyordum ben. Şimdi ee, o şunu bacayı yaptıktan sonra, şu teli yaptıktan sonra fare giremiyor. Büyük ihtimal kavga ederken bu böyle oldu. Bir ikincisi de o bozun bu yumurtaları bırakırken yumurta felci yaşadı. Daha yeni yeni düzeliyor. Yani bu boz, hatta bakın kanat sesine falan bakın yani. Kanat sesi falan yok kuşta ya. O kadar kötüydü. Bak. Bak çok hafif. Çok sert bir dişiydi o. Bu dişi <clears throat> bir tarafı benim e, boz ön perçem erkek, bir tarafı da Gökhan abinin zamanında vermiş olduğu Dalton dişi. Yumurta felci geçirdi. B on iki vitamin uyguladım. İşte bu kas e, sorunu yaşadığında hayvanlar, yani yumurta sıkışması, kas felci yaşadığında B on iki vitamini iyi oluyor. Gerçekten de iyi oldu yani. Hayvan kendine geldi.
Ama böyle bir yumurtanın e, bir, birisinin azizliğine uğradık yani daha doğrusu. Yani yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Böyle e, hedefteki otlarımız da büyüdü. Güzel oldu. Kuşlarımız için de güzel oldu. Şimdi ben videoyu burada durdurayım. Ee, ilaç vereceğimiz kuşlara da ilaçlarını verelim. Ya da durdurmayın. Biraz daha şöyle sohbet muhabbet edelim. Ondan sonra durdururum videoyu. Bu gökler, bu iki gök, az önceki uçan iki gök. Ee, Ankara'dan Eşref abinin Mardin'den, Ankara'dan diyorum ya, Antalya'dan Eşref abinin Mardin'den getirmiş olduğu bir takım yavru gök. Onlar da güzel oldu maşallah. Bunlar burası böyle damızlıklarımız dostlar bunlar. Sağlıkları yerinde çok şükür, yani herhangi bir sıkıntı yok. İşte o bozun haricinde boz yumurta felci geçirdi. Onu da tedavi ettik, kendine geliyor. Maşallah çok güzel olmuşlar. Aslında şu dumanlıyı şimdi uçursam belki sefer yapmaya başlar. Teke düşmüş olabilir. Bu da atmacanın vurmuş olduğu dumanlı. Teke uçurduğumuz dumanlı. Kümeslerimizin genel durumu böyle dostlar. Şimdi kuşlar aç. Yemlerini vereceğim. Başka herhangi bir yavru yumurta yok. Şu gözde de yavru yumurta yok. O gözde zaten iki takım kuş var. Ee, biliyorsunuz yavruların çoğunu ben götürdüm arsaya. Şimdi burada da yedi sekiz tane, sekiz dokuz tane falan, on, on tane falan yavru kaldı yani burada da. İşte şunlar hep yavru. Şunlar hep yavru. Şunlar yavru. Şu boz ayna kuyruk yavru. Bayağı yavru var yani. Kendimize de yavru bıraktık. Burada da yavru var. Daha doğrusu yani <clears throat> arsada uçuramazdık dostlar. Zaten orada bir ton kuş var yani. Havalar düzelirse belki burada da uçum yaparız. Yani bu havalarda, şimdi havalarda ee, bayağı şey rüzgarlı, fırtınalı havalar. Atmaca burada küçük atmacalar bile saldırıyor. En azından bu Askent'te yüksekte gökdoğan alıyor. Ama burada küçükler bile saldırıyor yani. Yerdeki kuşa kadar gözleri dönüyor.
Hedefimize de buğday atmıştım. Rengi ne güzel olmuş böyle yeşil sarı. O buğdaylar da filizlenmiş. Kuşlarımız da burada bir şeyler yiyorlar. Geç. Geç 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 geç. Pişt, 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 pişt. Yine bayağı damızlığımız var elimizde. İşte bunlardan aldığımız yavrulara arsada uçuracağız dostlar. Bakalım hangi yavru ne yapacak. Arsaya da götürdüğüm kuşların dört tane ben kuş götürdüm arsaya. Dördü de dişi çıktı ya. Vallahi dördü de dişi çıktı. Dişi de lazım. Yani sıkıntı yok, dişi de lazım. Mesela Ali abinin e, uçurmuş olduğu kuşların çoğu da, yavruların çoğu da erkek. Yarın bir gün kızgınlığa girdiklerinde birbirlerine vururuz yani. O benim götürdüğüm yavrular ya Ankara ya Kırıkkale. Hani o da lazım, dişi de lazım. Hatta dişi daha çok lazım. Neden diye soracak olursanız kümeste genelde erkek çokluğu olur. Zaten yani şu anda dişi eksiğim de yok, erkek eksiğim de yok. <clears throat> Bir eksik görürsem zaten Ali abi, Gökhan abi sağ olsun, hani erkek eksik, dişi eksik, dişi lazım dediğim zaman Allah razı olsun, hani o yönden şey yapmazlar yani. Hemen buraya takviye ederim de şu anda elimde dişim de var, erkeğim de var. Şu anda bunlardan yavru alalım. Gerisi fazlalık dostlar yani. Ya şunlar bile fazlalık da işte yavru alıyoruz yani. Yavru uçuruyoruz. Şimdi yarın bir gün yavrular oynamaya başladığında bizden sahiplenmek isteyenler olacak. E ben kuşun altı yokken üstünü verecek değilim. Bir de uçurma, uçurmadığım kuşu da sahiplendirmem öyle kolay kolay. O yüzden böyle bunlardan yavru alacağız. Yani uçtukça, yavrular uçtukça sahiplenmek isteyenler olacak. Ya hoşuna gider adamın. Der ki işte sahiplendiriyor musunuz? Sahiplendiriyoruz. O şekilde elimizden yavrulardan eşle dostla paylaşacağız böyle dostlar yani. Şimdi şeyin e, şu ufak kümesin içindeki yavrunun altına da biraz ot koyacağım ben. E, aslında koyacaktım ot da unuttum ben onu yapmayı. E, o, o tek yavrunun da altına ot koyacağım.
Diğer iki tane yavrunun altına otunu koydum. Diğerini unuttum ben. Havalar düzelmedi. Yani kuş uçurmak için güzel bir hava yok. Havalar bir düzelseydi, yani havaları da anlayamıyor insan. Ee, bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk. Ya bizim dengemiz bozuldu. Kuşlarınki nasıl bozulmasın yani. Yumruk kadar canları var şu hayvanların. Derdi olsa derdini anlatamıyor. Sıkıntısı olsa sıkıntısını anlatamıyor. Şu da dostlar o dumanlı, hani dedim ya, teke uçan dumanlıya atmaca vurduydu ya. İşte nerede o dumanlı? Şurada. Bakın onun nenesine vurmuştum ben. Nenesi de bu. Bakın şu dumanlı. Gene Cemal abimden gelen dişi dumanlı ön perçem. Ana da ön perçem, baba da ön perçem. O yavruların anası da bu. Şöyle aman aman. Çok yakışıklı bir ön perçem dumanlı dişimiz. Maşallah. Bunların yavrusunu uçuracağız dostlar işte. Çok merak ediyorum. En merak ettiğim kuşlar şu anda o iki yavru. Yani e, torunuyla nenesinden düşen yavruları çok merak ediyorum. İnşallah uçurmakta nasip olur. Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse Allah'ın izniyle o, o bir takım yavruyu sonuna kadar uçuracağım. Yani babalarını sonunu göremedik atmacadan dolayı ama yavruların göreceğim. Şu poşetten ürküyorlar. Hava da bayağı şey oldu yani. Şöyle ağaca bakarsanız bayağı rüzgarlı hava. Aslında şu kanadı makaslı falan dışarıda olmaması lazım bu havada ama e, sizlerle de şu damızlık kümeslerimizin de son durumunu bir paylaşmak istedim. Sonra uçum videolarına devam edeceğiz arsada. Evet, kümeslerimizin genel durumu böyle dostlar. Ben şimdi ee, şu videoyu durdurayım. Yine kuşları tek tek yakalayayım. Ee, özellikle yavruya kusan kuşları yakalayayım. Ee, şu nidazol ilacını vereyim kuşlara. Sonra da videomuzu sonlandırırız dostlar. Böyle son durumlarını da paylaşmak istedim. Siz de bu kardeşinize destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra da dostlar bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olmuş olursunuz.
Kümesimiz çok güzel oldu. Yani kümes ee, iyi paraya yaptırdık ama gerçekten çok verimli bir kümes oldu. İşte kuş fazlalığından dolayı bazen kavga edebiliyorlar. Bazen yumurtayı düşürebiliyorlar. İşte böyle aksilikler olabiliyor. Yani her kümeste herkesin başına gelebileceği durumlar. Yani o yuvanın içinden o yumurtayı nasıl düşürdüler? Hala hayret ediyorum. Bakın şu da ön perçem çakmaklı yavrumuz maşallah. Bomba gibi bomba, zımba. Zımba gibi yavru maşallah. Yani nasıl düşürmeyi becerdiler? Yazık yani, o yumurta da çok güzel tutmuş. Ben çözemedim bu işi. Şöyle yumurtaya bakayım mı, diğeri sağlam mı? Bu sağlam. Bu sağlam. Ama diğer yumurta, şu yumurtaya yazık olmuş. İşte sinirlenmemek elde değil gerçekten var ya, yani bütün moralim alt üst oldu. Yani beklediğim kuşlardan işte var ya, yani sinir olmamak elde değil. Yapacak bir şey yok. Havada da bir şey uçuyor. Ee, evet, kılıç kanat mı atmaca mı artık neyse. Havada da bir şey uçuyor. Evet dostlar, ben şimdi şu kuşları bir içeri alayım. Ee, sonra ilaçlarını verelim. Birlikte ilacı nasıl enjekte edeceğinizi de göstereyim size. Hani ilacın zararı yok. Kullanıp e, etki görürseniz kullanmaya devam edersiniz ama yok bir etkisi olmadı derseniz değiştirebilirsiniz. Yani piyasada çeşit çeşit ilaç var. Yani e, biz Ali abiyle bu ilacı kullandık veya diğer ilaçları da kullandık. Etki gördük. E, etkisini gördüğümüz faydalı şeylerin de tabii ki e, hani insan haset olmamalı, kıskanç olmamalı. Ben insanın hasedinden çok e, nefret ederim. Sevmem yani haset insanı. Kıskanç insanı. O yüzden sizlerle paylaşırım yani. Ben e, elimden geldiğince zaten kesinlikle ve kesinlikle zararını gördüğüm hiçbir şeyi ne sizle paylaşırım ne kendimde bir daha onu kullanırım. Ha, bizim kullandıklarımızın yararı var, zararı yok. Ha, hepsinin yararı olacak diye bir şey de yok. Hani kullanırsınız, etkisini göremezsiniz, başka bir ilaç deneyebilirsiniz. Yani illa etkisini göreceksiniz diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Siz başka ilaçlar deneyerek ortadaki sorunu kaldırabilirsiniz. Ha benim burada amacım bir nebze de olsa yani size bir faydam dokunacaksa ne mutlu bana. Tek amacım o. Ben bu <clears throat> mesela eski videolarımda tanıttığım ilaçların hepsini bu kuşlara uyguladım. Hepsini de kullandım. Hiçbir zararını da görmedim. Allah'a şükür. Ee, yani evet üç yavrudan hariç bakın yirmiye yakın yavru aldım. Bunların çoğu yavru. O kümeste de var yavru. Yani daha da yavru alıyorum. Gerçekten ee, verimli yavrular büyüttüm. Hani böyle etken ölmeyen yavrular, yani tüylendikten sonra yavrular genelde tüylenirken veya tüylendikten sonra ölür. O evreyi atlatıyorsanız tamamdır. Ben o evreleri atlattım. üç kuşum haricinde üç yavru maalesef öldü. Yani ecele de çare yok tabii ki. Yani ecelin çaresi olsaydı ilk önce kendi üzerimde uygulardım. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır umarım. O yüzden hepsini de kullandım. Çok sağlıklı da verimli de yavrular aldım maşallah. Bakın kuşlar yerlerinde durmuyorlar. Şu anda açlar. Yemlerini vereceğim şimdi. O yüzden elimizden geldiğince siz değerli dostlarımızla, abilerimizle, kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Evet, ben videoyu durdurayım. Şunları içeri alayım da şu ilacı yapayım. Çünkü hava yavaş yavaş böyle bakın ee, rüzgar sertleşmeye başladı. Şunları içeriye alayım. İlacı verirken devam edelim. Evet dostlar, şimdi kusan anneye şöyle şu çizgide, şu çizgide yarım enjekte edeceğiz ilacı. Dur, dur kızım, dur kızım, dur. Hı. Hepsini uygulayacağım dostlar bunu. Evet, şimdi yanar döneri aldık. Yanar dönere de aynı şekilde. Evet dostlar, ilacımızı da kuşlara verdik. Yine sularına da ben sıktım. Ee, hani ağızdan şırınga etmediklerimiz de faydalansın diyerek yine ben suluklarına da sıktım hepsinin. Şöyle. Ee, bunlar da şu yavrunun üstünde yatmamışlar. Yavru buz gibi olmuş.
Çık kızım çık. Evet. Durumlar bundan ibaret. Evet, siz de ilacı kursak mantarında, iç hastalıklarda kullanabilirsiniz dostlar. Videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.